Sahadaki bir birim, görünmeyeni görse, farkını anında komutana aktarsa, tehditlere bir adım önde cevap verse. İşte tam da bunu yapacak bir güç artık Türk Kara Kuvvetleri'nin envanterinde. Bugün, Mekanize piyadenin ufku gören gözleri, adını alan altı çarpı altı ve sekiz çarpı sekiz PARS İZCİ zırhlılarıyla tanışıyoruz. Hem hızlı, hem akıllı, hem korunaklı. Hazırsanız, detaylara dalıyoruz. Kısa ve vurucu. Milli Savunma Bakanlığı'nın bilgilendirmesine göre F N S S tarafından geliştirilen altı çarpı altı ve sekiz çarpı sekiz PARS İZCİ araçlarının ilk teslimatları yapıldı. Bu araçlar keşif ve durumsal farkındalığı artırmak için tasarlandı, yani sahada göz olacak, komuta kontrolde bilgi akışını anında sağlayacak ve operasyonların başarısına doğrudan katkı sunacak. Her modern ordunun ihtiyacı aynı, zamanında bilgi. F N S S'in özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araçlar projesi işte bu ihtiyacı hedef aldı. Projenin odağında keşif var, saha verisini toplamak, süzmek, komuta zincirine anlık iletmek. Beş farklı varyant olarak geliştirilen PARS İZCİ ailesinin dört varyantı keşif görevine adanmış, her biri farklı sensör ve yük konfigürasyonlarıyla görevini yerine getiriyor. Yani tek bir araç değil, görev görev optimize edilmiş bir keşif ekosistemi geldi diyebiliriz. Peki bu araçlar sahada ne yapıyor? Öne çıkan noktalar: anlık komuta kontrol entegrasyonu, sahadan gelen veriyi gerçek zamanlı işleyip paylaşabiliyor, komuta kararlarını hızlandırıyor, gelişmiş sensör ve radar paketleri, uzun menzilli keşif, tespit ve sınıflandırma yetenekleriyle sürpriz tehdidi azaltıyor. Üstün hareket kabiliyeti, altı çarpı altı ve sekiz çarpı sekiz konfigürasyonları sayesinde her türlü yol ve arazi koşulunda yüksek manevra kabiliyeti. Düz yollarda hız, engebeli arazide denge ve konfor sunuyor. Modüler zırh ve yüksek koruma, balistik ve mayın koruması, modüler zırh sayesinde ihtiyaca göre ayarlanabiliyor, düşük yoğunluktan yüksek yoğunluklu çatışma ortamlarına geçişte esneklik sağlıyor. Kısacası, PARS İZCİ hem gören, hem hayatta kalabilen, hem de bilgi taşıyan bir platform. Proje kapsamında beş farklı konfigürasyon geliştirildi. Bunlardan, sensör keşif, radar taşıyıcı ve komuta araçları gibi kritik roller öne çıkıyor. İlk teslimatta özellikle sensör keşif, radar ve komuta araçlarının envantere girdiği bildirildi, yani bilgi toplama ve komut aktarımı zincirinin merkezine ilk hamle yapıldı. Bu araçlar yüksek yerlilik oranıyla, Türkiye mühendisliğiyle geliştirildi. Proje, yurt içi geliştirme modeline dayanıyor ve toplamda ilk etapta yüz adet üretim planlanıyor. Jandarma ve Kara Kuvvetleri farklı ihtiyaçlara göre araç alacak şekilde projelendirilmiş, hem sınır hem de iç güvenlik görevlerinde kullanılabilecek çeşitlilik hedeflenmiş.
Kuşkusuz her büyük proje gibi bu da pürüzsüz ilerlemedi. Ambargolar ve tedarik sıkıntıları gecikmelere yol açtı. Ancak süreci yönetenler, ambargonun aşıldığını ve ilk teslimatların yapılmaya başladığını vurguluyor. Bu, projenin devamı ve seri üretim için önemli bir dönüm noktası. PARS İzci'nin en büyük katkısı bilgi üstünlüğü. Keşif kapasitesinin artması, muharebe alanında hızlı karar almayı sağlar, bu da hem saldırı hem savunma operasyonlarında fark yaratır. Mekanize piyadenin menzili genişler, kayıp ve riskler azalır, hedef tespiti ve takip hızlanır. Kısacası, komuta merkezi ile sahadaki birimin arasındaki bilgi gecikmesi azalınca, operasyonel başarı oranı yükselir. Eğer savunma teknolojileri, yerli üretim ya da modern harbi yetenekler ilginizi çekiyorsa, PARS İZCİ gelişmesi takip etmeye değer. Çünkü bu tür platformlar bir ülkenin saha kabiliyetini ve stratejik özerkliğini doğrudan etkiler. Türkiye'nin keşif gücüne yeni bir soluk, PARS İzciler artık envanterde. Bu, sadece bir araç teslimatı değil, bilgiyle, hareket kabiliyetiyle ve korumayla donanmış yeni bir güç çarpanının sahaya katılması. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, TürkSavunma YouTube kanalına abone olmayı ve hangi teknolojik detayı daha derin incelememi istediğinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda daha teknik, daha görsel ve daha derin analizlerle karşınızda olacağım.
Keşif görevlerinin çevik ve yüksek teknolojili temsilcisi PARS İZCİ sekiz çarpı sekiz sensör aracı. Gelişmiş elektrooptik sistemler, radar ve lazer sensörleriyle donatılmış bu araç, muharebe sahasında hedef tespiti ve sınıflandırmada benzersiz bir rol üstleniyor. Gerçek zamanlı veri paylaşımıyla birlikte istihbarat üstünlüğü sağlayan PARS İZCİ sekiz çarpı sekiz sensör aracı, yüksek hareket kabiliyetiyle zorlu arazi koşullarında bile görevine devam edebiliyor. Sadece gören değil, gözetleyen, analiz eden ve komuta merkezine anlık bilgi aktaran bu araç, muharebe sahasının dijital gözü olarak konumlanıyor. Görmek yetmez, fark etmek gerek. PARS İZCİ sekiz çarpı sekiz sensör aracı.
PARS İZCİ sekiz çarpı sekiz zırhlı muharebe aracı geliyor. Hem personel taşıma kapasitesi hem de yüksek ateş gücüyle Türk savunma sanayinin kara gücündeki önemli temsilcilerinden biri olan bu araç, zorlu arazilerde görev alabilecek şekilde tasarlandı. Gelişmiş komuta kontrol sistemleri, gece gündüz görüş kabiliyeti ve üstün balistik koruma seviyesiyle PARS İZCİ sekiz çarpı sekiz muharebe sahasında hem bir komuta merkezi hem de öncü bir güç olarak konumlanıyor. yirmi beş milimetre modern silah kulesi ile hassas şekilde angajmana girebilen PARS İZCİ sekiz çarpı sekiz Z M A, esnek ve modüler tasarımın yüksek ateş gücüyle bir araya gelmiş mükemmel örneğidir.
İzci sekiz çarpı sekiz, F N S S'in son dönemde geliştirdiği, e, araçlardan bir tanesi.
Doğru.
Bu araç nasıl gündeminize geldi? Bu, bugüne kadar bu konuda ne gibi bir çalışma yürüttünüz?
Tabii ki. PARS İzci'nin geçmişi F N S S öz kaynaklarıyla başlattığımız bir projeydi. E, güncel ihtiyaçları yakından takip ediyoruz. E, ihtiyaçlar çıkmadan önce, e, yol almak anlamında F N S S geliştirme ekibimiz, e, tarafından tasarlanmış bir aracımız vardı, İzci konseptli. İzci konsepti otuz tona kadarki, e, araç ailelerinin, taktik tekerlekli zırhlı araç ailelerinin, e, şu andaki en modernize hali bizim için. Biraz da adından da anlayacağınız gibi, e, keşif konsepti ağırlıklı zaten tasarlamıştık. Durumsal farkındalığı yüksek bir araç tasarlamaya çalışmıştık. Bu doğrultuda kendi iç testlerimizi tamamladıktan sonra Savunma Sanayi Başkanlığımızın da özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araçlar projesi kapsamında kontratlı bir proje haline geldi. Üzerine kuvvetin, e, Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın talep ettiği isterlerle beraber görev yükünü, görev donanımlarını ekleyerek nihai konfigürasyona getirmiş olduk. Proje kapsamında beş farklı varyant bugüne kadar geliştirildi. Bu beş farklı varyant, dört tanesi, e, Kara Kuvvetleri Komutanlığı ihtiyacına binaen bir keşif takımı. E, şu anda ciddi bir kuvvet çarpanı katacağını düşündüğümüz, e, keşfin anlık, hızlı, ortasında komuta kontrol sistemini de barındıracak şekilde bir konseptle beraber hızlandıracağı ve çok daha, e, kaliteli bir keşif yapma amacıyla geliştirilen bir proje. Jandarma Genel Komutanlığı Zırhlı Muharebe Aracı varyantı geliştirildi. İç harekat operasyonlarında kullanılmak üzere onların talepleri doğrultusunda da o varyantı geliştirdik. Projenin bir diğer özelliği yurt içi geliştirme modeli olduğunu zaten söylemiştim. Tasarım süreci tamamlandıktan sonra imalat, e, prototip araçların üretimi ve bunların testleriyle bir kalifikasyon döneminden geçtik. E, herkesin içine sineceğini düşündüğümüz, sindiğini düşündüğümüz bir kalifikasyon döneminden sonra şu anda araçların kalifikasyonu tamamlandı ve teslimatları başladı.
Hı hı.
Bu doğrultuda Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren ilk zırhlı muharebe araçları Ö M T T Z A programıyla sekiz sekiz olarak başlamış oldu diyebiliriz.
Son dönemde dünya ordularında da bu sekiz çarpı sekiz lastik tekerlekli araçlar, aaa, oldukça iddialı araçlar çıktığını görüyoruz.
Doğru.
Eee, rekabetçi firmalar, ciddi bir rekabet var orada, eee, görünen o.
Doğru. Ciddi bir rekabet var.
İzciyi bu yarışta özel kılan şeyler neler?
İzci tam anlamıyla son derece optimize edilmiş bir araç. Özellikle karada performans, e, tüm araçlarda aslında taktik tekerlekli zırhlı araçlarda paletlere çok yaklaştı. Dolayısıyla, e, konfor anlamındaki artılarıyla beraber çok tercih edilmeye başladı. Buna yan olarak lojistik desteklenebilirlik anlamında da tekerlekli araçların paletlere göre avantajı biraz daha var. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde paletli ihtiyacı her zaman baki kalmakla beraber taktik tekerlekli zırhlı araçların da envanterlerde daha çok görülmesini bekliyoruz. otuz ton sınıfına kadar olan araçlarda şu anda en moderni desem herhalde, e, itiraz eden kimse olmaz. E, özellikle üzerine eklenen, e, görev donanımlarıyla beraber de, e, keşif amaçlı operasyonlar için özellikle, e, en modern araçlarımız olmuş durumda.
Hı hı.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.